Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün motosikletin ön park ampulünü değiştireceğiz. Ben çakarlı olanını buldum. Bu ışığı şeyde de bulabilirsiniz. Plakaların ampulleri var. Onlar da olur. Onlar da 12 volt. Şimdi montajını göstereceğim. Evet, şöyle alttan çıkaralım. Normalde bunu taktım ben. Böyle. Bu dört renk yanıyor. Bir önceki videomdan da bakabilirsiniz. Orada gösterdim çektim videosunu. Orijinali de var. Normalde olan orijinal. Şu dipsiz 12 volt dediğiniz mi motosiklet parçası satanlar da verirler. Böyle. Ben bunu takacağım yine. Tabi öbür gün nasıl yandığını gösterelim. Sizin için takalım bunu da. Görüyorsunuz. Sarı yanıyor. Bu benim hoşuma gitmedi. O yüzden değiştirdim bunu. Hemen değiştirelim. Yanlış takarsanız bir yere zarar vermez. Kontağı açıp denersiniz. Evet, açtık, bir şey olmadı. Kontağı kapatmadan da sökebilirsiniz, yani bir şey olmaz. Bakın yandı. Bir dakika. Yanıyor. Evet, taktık. Şimdi yuvasına yerleştiriyoruz. Evet, yuvasına böyle plastiğinden sıkıştırdınız mı? Bir önceki videomdan da görebilirsiniz gece çektiğimi. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni atınız, like atınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.